Yayını başlattım galiba, bir kontrol edin.
YouTube'a gelmedi şu an. Geldi.
YouTube geldi mi?
Aynen YouTube okey. Sese bakayım bir. Ses de müthiş.
Tamam, süper. Kadir? Kadir yok.
Bakmadım oğlum sen. Neyse tamam.
Kike de bakalım dedim kanka.
Ben Kick'e bakamıyorum.
Dur ben açıyorum ben.
Bunları gelin. Bilmiyorum.
Bakayım. Bakayım. İyi gözüküyor. Tamam.
Aynen sıkıntı yok. Yani tavşan yakaladım bakalım.
Evet. Nerede kalmıştık?
Kesiyorum.
Bu tavuklar ne yapıyor?
Kadir görevleri yapıyor sanırım.
Tamam.
Yani
Tavuklar ne yapıyor bakalım.
Tavuklar uyuyordu en son ben baktığımda.
aslında gelsem olacak ya. Gel uyusak olacak.
Evet.
Yani çok karanlık oldu bence de.
Bir uyusak olur ya. Oğlum bu horoz bunları kovmuş mu? Su içmiyor bunlar. Niye?
Bu arada ben içeride horoz göremedim.
Çıkmış dışarı.
Aynen.
Bizimkilere su içirmiyor herhalde. Ben anlamadım. Bizimkiler susuzluktan ölecek.
İçirir içirir.
<clears throat>
Gece olunca uyuyorlar ya, uyurken herhalde susadılar, ne bileyim.
Evet tavşanı getirdim bu.
Tamam. Aldı mı?
Aldı şimdi sadece hoşça kal gözüküyor ama hiçbir şey olmadı.
Ee, görev tamamlanmadı.
Bir tane teslim ettim.
Görev saymadı bu arada.
Emin misin?
Evet.
Burada hala görevlerde gözüküyor.
E, ben ona teslim ettim ama niye olmadı? Çiftçiyle konuş dediği o mu acaba?
Olabilir.
Hatta iki yüz metre koştum ya.
<laughs>
Bir daha koşacak olabilirsin.
Domateslerimiz olmak üzere.
Ananaslar da bayağı büyüdü.
Evet, onlar da bayağı büyümüş.
Varsa yerine domates ekeriz bu sefer.
Bu arada yırtıcı görevinde veriyordu tüfeği.
Kadir bu,
Evet evet. Ayı, ayı öldürmemiz lazım.
bu arı zımbırtısını sen aldın mı? Hı?
Ben aldım evet.
Hmm, o yüzden açamıyorum şey yok burada.
Aynen.
Tamam.
Geliyorum şimdi. Ya diğer
Ne yapıyorsun aşkım?
Plus.
Tamam geldim yanına.
Yapacak bir şey kalmadı ki. İstifleyeceğiz sadece.
Benzinimiz ne alemde?
Benzin azaldı sanırım ya.
Niye kapattın gene?
Son odunu verince ben kapatıyorum zaten. Odunu kesmeden de kapatılabiliyor. Ben de öyle yapıyorum.
Hmm.
Açık kalması. Allahu Ekber. <laughs>
Ne oldu?
Sen koşarak uzaklaşmadın mı az önce?
Yo buradayım ben.
Kadir miydi o?
Evet.
Seni görünce aklım çıktı.
arabayla gelmiş. Bu boşa çalışıyor bu arada makine.
Ne o?
Bal makinesi.
Onu durduramadım ya. Buga mı girdi o?
Bakayım mı?
Kapattım şimdi ben. Uyuyalım kanka bir.
E, bu arada sepetimizi sen mi aldın?
İkisi de arabada aynı.
Tamam. Oğlum arabanın, arabanın farlarını açık unutmuşsun Kadir.
Uyuyorum ben. Bir şey olmaz. Hadi bakalım.
Good morning.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Bu sepeti alalım.
Bağ bahçeye bakalım. Suları iyi. Aa, domates mi olmuş?
Hmm, onları aldım ben şimdi.
Araçla işimiz yoksa ben bal kovalamaya gidiyorum.
Yani
Tamam.
tamam.
Marketin oradan geçeceğim mi?
Geçerim bir tane.
Tamam sekiz tane domates var al.
Tamam. Etleri de satacağım zaten.
Tavuklarda yumurta var mı?
Bakmadım valla.
Tamam, bakıyorum ben.
Bunlar yüzde seksen olmuş.
Çekmece boş. Çekmece boş. Yok, bunlarda bir cacık. <clears throat> Ne yapıyorlar bakalım?
Takılıyorlar.
Horoz siyahmış.
Tabii siyah aldım.
Seçebiliyor musun?
Hı hı.
<clears throat>
Orada üç tane renk seçeneği var.
Yapılacak bir şey var mı kalaslarla?
Yapabilir miyiz diye düşünüyorum da.
İçeride yataklara koyacağız mı mesela? Gerek var mı?
Bence de ee,
Çadır, çadır varken ama metal koymuşsun.
bir bakayım. <clears throat>
Tavşan görevini harbiden saymamış.
Harbi canım sıktı ya. O kadar yol yürüdüm.
O bal süzme makinesi falan var ya burada. Ahşap arı kovanı. Bunlar senin kullandıkların mı Kadir?
Bal süzme makinesi değil mi bu zaten?
Bayağı büyük, bayağı büyük duruyor bu.
Ben yaptım ya oraya.
Ha, bunlar bayağı büyük duruyor.
Bizimkinden büyük mü oraya?
Ne bileyim kanka, büyük duruyor yani.
Daha büyük başa girmiyoruz herhalde.
Tabii. Daha küçük başı halledemedik ki.
Yo, masa. Masa ne işe yarıyor? Kalas koyuyormuşuz üstüne bak.
Hmm, neredeymiş yapalım onu.
Aa, yo üstüne kalas koymuyormuşuz. dokuz tane kalasla yapılıyormuş.
Hmm.
Hemen uydurdum.
Ahşap zemin. Ahşap çatı.
Aa, duvar lambası. Gece etrafı aydınlatıyor olabilir mi bu duvar lambaları?
Olabilir. Nerede onlar?
Dört kalas bir metal diyor.
Evin içine kuruyorsun yani. Yani dışarıya çok
Hmm, dışarı, dışarı,
Ha,
fayda edeceğini sanmıyorum.
o zaman tamam.
dışarı konmuyor mu? Od- odunluk varmış bu arada.
Yani dışarıda konuluyordu da.
Odun ve kütük içerebilir diyor.
Peynir saklama kabı. Bak bak neler neler.
Saklama kabı iyidir ya.
Şey ama dolap gibi yani.
Domatesimiz çıktı.
Ambar var. Bölgedeki tüm yalakları dolduruyormuş. <clears throat>
Bunları niye hasat edemiyorum? Hı.
Eğitim alanında at mı eğitiyoruz falan öyle bir şey mi?
<clears throat>
<clears throat> Bak odunluk var. Bir sürü şey varmış ha.
Ha, odunluğu ben de söyledim az önce.
Ha, duymadım onu.
<clears throat>
Bayağı evin içine şeyler falan da var. İyiymiş.
Bir tanesi ölmüş. Şunu şöyle değiştirelim.
Tavuk mu?
Yok. Domates.
Ne yapıyoruz? Yapacak bir şey söyle bana. <clears throat>
Şu an suluyorum. Yapacak bir şey yok.
Ananas olmak üzere. Tavuklarda bir sıkıntı yok. Palaslar şimdilik kalıyor öyle. Evi yapmıyoruz. Diğer kümesi yapacak mıyız? Sonra mı?
Onu sonra yapalım. Hatta bir şey diyeyim mi?
Tamam.
Bence şu an P U B G atalım bir el. Ondan sonra çıkalım.
Yapma be. Sarıyordu oyun.
Yani
P U B G nereden
Çıkmayalım mı?
P U B G için, P U B G için başka bir yayın açarsın.
çıktı?
Daha mantıklı olur.
Tamam, onu yarın atarız o zaman.
Yani bence şu an iyi ilerliyorduk. Şimdi P U B G'ye gireceğiz.
Aynen. Kopacak zaten.
doksan beş.
Olay kopacak yani.
Tamam o zaman.
Yani yine sen bilirsin de.
Tamam öyle yapalım. Tavuklar ne yapmış? Bir tane yumurtamız var.
Yemleri suları var mı?
Vardı az önce baktım. Bak bakayım şunu bir elime alayım.
Nereden bakılıyor?
Oo, döllenmiş yumurta.
Hayvan. Oo. Niye elledin ki? İşte o şey o yüzden makine lazım ya.
Kapattım.
Ay hemen koşuyor bu.
Tamam, bu öğrendiğimiz iyi oldu.
Beni dövecek.
Buradan nasıl vuruyor bana ya bu?
Yakınlaşınca vuruyor. Bak bak. Nasıl kızmış sana.
Baksana.
Çok kızdırmışsın.
Sıkarım ha.
Aa, yeni aldık, yapma.
Ona para vermedik ki, ona oyun verdi.
Ee,
Olsun yine de öldürme kanka.
Yani yani sıkabiliriz.
yani
Sıkabiliriz.
Sıkma oğlum, ne işin var senin tavuk sıkacaksın ya.
Tavuğun bende bir işi var ya, baksana ya.
tamam.
Abi yavrusuna elledin ama.
Yumurtasını aldın hayvanın, civcivini.
Daha yavru olmamış o.
Senin yavruna dokunsalar sen kızmaz mısın?
Yani ne alaka şimdi, oyun bu aşkım.
Tamam da hayvan öyle tepki veriyor yani, onu diyorum.
Ev güzel gözüküyor bu arada.
Bir şey lazım mı? Sattım ürünleri, altı yüz yetmiş beşimiz var.
Şu an bir şey lazım değil.
Tamam.
Tohum da var. Birazdan ananaslar çıkıyor Kadir. Parayı vuruyoruz.
Hadi bakalım, geliyorum ben.
Her yer domates olmuş.
altı yüz yetmiş beş mi var?
Evet.
Biraz daha para çıkmaz mı?
Şu an çıkmaz.
Ya bir şeyler satamaz mısın onun için, onun için diyorum.
Yok, başka bir şey yok satacağız. Yanımda yok yani.
Hmm.
Tamam, yapacak bir şey yok o zaman. Yem alabilirsin dönmediysen.
Kanka döndüm bile ya.
Yem bir çuval var ya orada.
Artık yok.
Ha.
Oo, parayı vurduk. Ananaslar çıktı baba.
Tamam.
Evet. Ama hepsi bozuldu neredeyse.
Yardım lazımdır abi.
Taksi lazımdır.
Benim elimden ananası mı aldın?
Hayır be. Sen yere koymuşsun. Şu bu tam bozulanları atalım.
Hepsi bozulmadı ya. İki tane bozulmuş.
Bozulmayanlar bir tur daha çıkaracak.
Çok iyi. Şunlar da gelir yakında.
Güzel güzel. Ee, geldin mi?
Oo, kaç tane ananas?
Bir sürü ananas çıktı ya.
üç, altı, sekiz tane ananas var.
Tabii tabii bayağı ananas çıktı.
Domates de var. Bakalım bir tur daha. <chuckles>
Aşkım şunları sulasana ya.
Yeni suladım ya.
Yenilerini ektik ya. Parayı koydum. Kadir.
Öyle abi. Ben de ba- balları
Bir şey alacak mıyız marketten şu an? Ne alacaktık? Ben gideyim alayım.
Abi şu- ben bir şey bana şu an lazım değil. Sen size lazımsa
Aşkım ne alacağız? Bir
o.
Ne lazım bilmiyorum. Yem dedin.
bir bir yem alacağız. Başka?
Başka kümes mümes yapmadık. Tavuğumuz da var yani. Öyle lazım bir şey yok. Tohum dedin.
Tohum alalım.
Bunlar son tohumlar mıydı? Yo, şurada var. Domates mi bu? İki tane var.
Domates var sadece, evet.
İki tane o da yetmez. Tohum al.
Tamam.
Sanki ufaktan bir sera kurma zamanı geldi gibi ya.
Evet şu an ee, tarım güzel para bırakmaya başladı.
Yani olabilir.
Bak ananas.
Ya da hayvancılığa mı gitsek?
bin dolarımız oldu arkadaşlar.
Sığırın, sığıra baksana kaç para.
Oo.
Sığır mı? Mandıra
Ha.
Sığır e-
ineği yani. Sığır ineği.
inekten süt alırız.
Bak, sığır ineği.
Sığır boğası bin dolar.
Ha, sığır boğası aynen. Sığır boğası bayağı iyi veriyormuş.
Sığır ineği sekiz yüz dolar. İyi veriyor da paramızın hepsine bağlamış oluruz ama.
Ne alıyoruz ondan?
Tamam
Bence
Ne alacağız ondan?
ona, ona gerek yok zaten.
bence nasıl yapalım biliyor musunuz? Ee, biz sera işine girelim.
Süt işine mi giriyoruz?
Sera işine girelim bence. Sonra bir yel değirmeni yapalım.
Malzeme cam al o zaman.
Evet, bir yel değirmeni yapalım.
Barış, bir şey diyeceğim.
Cam alman lazım.
İki tane buğday çuvalı. Hatta üç tane buğday çuvalı aldım.
Kadir bir şey diyecek.
Efendim?
Araba mı alsak lan acaba? Ama yetmiyor şu an.
Ne yapsak?
Araba.
Ha?
Araba mı alsak?
Yok be kanka, ne yapıyorsun, gözünü seveyim.
Para getirecek bir şey olması lazım.
Para getirmek lazım şu an. Şu an bak sepette buğday çuvalı, yumurta sepeti.
Ananas.
Bunları satın alalım. Dur bir dakika. Ananas alıyorum.
Aa,
Tamam. Domates tohumu al. Bir tane daha. Gübre alayım mı? Bence lüks. Ne düşünüyorsunuz?
Öyle diyorsan alma. Kolay yetişecek bir şey alıyorsan alma.
Ananas için tamam, ananas için bir tane gübre aldım.
yani ananas verilebilir.
Aldım bunları.
Ananas güzel kazandırıyor yani.
Şimdi gideceğim cam alacağım. Ee, siz şey yapsanız da yer. Sera için.
Lan keşke bekleseydim, bal da olmuştu ya.
Tam dönerim bir posta daha, sıkıntı yok.
Bal da üç yüz doksan da oradan.
Çok iyi para.
Sera mı yapalım?
Aynen, sera işine girelim bence.
Nereye yapalım sera?
Ya çok da uzak olmasın bize.
Kuyunun yanına yapayım mı?
Evin diğer tarafına yap. Ama evet, kuyunun yanında olması. Şey, değirmen kuracaksın.
Bak kuyunun tamam, değirmen kurana kadar taşıyacağız sonra.
De evet değirmen de yapabiliriz bu arada Kadir. Mantıklı.
yüz elli metal.
O ya.
Yani mantıklı kanka. Sonuçta bizi
Tamam onu yapacağız da önce serayı yapmamız lazım.
Bir sürü bir
tamam serayı yapalım, ondan sonra metal için para biriktirelim.
Aynen.
Yani bizi bayağı bir yükten kurtarır.
Şuraya yapsak
İşte ben dedim ki kuyunun sol tarafına yapalım. Zaten her türlü suyla taşıyacağımız için metal şey yapana kadar.
Şimdi araba geldi baba. Şunları alalım.
Hem de serayı buraya yaparsak şeylerin yanında ya, bu yerdekilerin yanında ya. Hani hepsini bir kapsar yani, anladın mı?
Hı hı.
Kurayım istersen ben şu an.
Tamam. Gübre geldi. Ananaslara kullanıyorum gübreyi.
olmasına az yok mu zaten ya? Ha yo, yeni ekmişiz.
Yok be, daha yeni aldık.
Tamam tamam. Ne oldu şimdi? Kovayı nerede bıraktım ben?
Aşkım çıksana.
<chuckles> Sulamaya çalışıyorum.
Tamam.
Çok saçma bir şey. Bak yağmur var deli gibi.
Dört tane mi yapıyordum?
Ben
Altı tane mi? Ahşap demek. Baksana buraya var.
Büyük yap istersen.
Ne yap ne yapıyorsun? Bir dakika bekle, iki dakika.
Temel atıyor ya şey için sera.
Şunları koyayım bir saniye. <clears throat> Geliyorum hemen.
Ne tarafı yapıyor?
Aşkım bizim yanımızda.
Nasıl yani? <chuckles> Aa,
Direkt dibine mi yapacağım böyle? Bence böyle çirkin olur kanka.
Fark etmez. Ya burayı sayma. Burayı öylesine yaptım. Böyle olacak.
Bence şurayı yapalım, büyütürüz. Ne diyorsun?
bu tarafa doğru üç tane daha koysanız daha iyi olmaz mı?
Eskisini nasıl yapmıştık ya? Ben mi yapmıştım, sen mi yapmıştın?
Sen yaptın.
Onu sen kurmuştun sanki. <clears throat>
Tam böyle iyiyse yapıştır abi.
Palas taşıyorum o zaman.
Aynen. Cam da almamız lazım.
Dedim ya Cemal diye sen gittiğinde duymadın mı?
Aa, duymadım. Hmm, buraya da duvar. Tamam. Başka?
Fırtına çıktı. Yıldırım düşmesin.
Nereye düşüyor yıldırım?
Herhangi bir yere fırtına var.
Hayır mı? Şunu şöyle.
Seranın içine bir tane raf yapalım. Tohumları falan oraya koyalım. Düzenli olsun.
Aynen, bence de mantıklı.
Olur mu? <clears throat>
Tamam baba, süper.
Orası çok uzak.
Şuraya da merdiven koyalım.
Balı satmaya gidiyorum. Var mı başka satılacak bir şey?
Satılacak bir şey yok ama cam al kanka.
Ben de
Ben balı satıp cam alayım.
Aynen öyle.
koş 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 koş. <laughs> Zıplaya zıplaya. E kalmadı mı başka? Ben koşuyorum.
Hayır be, nasıl kalmadı? Bir sürü var orada.
Varmış tamam.
Var mı başka?
Var. Eyo. Emel attın mı full?
Tabii.
Bu sefer üç yüz altı verdim lan.
Full şu an hazır.
Ne?
Ha?
Ne?
üç yüz altı dolar verdim bu sefer. yetmiş çarpı yetmiş. Tanesi dört dolar.
Fazla mı yani?
Az önce öyle miydi Barış? Az önce üç yüz doksan dedin sen.
N- Neye üç yüz doksan anlamadım kanka, bir daha söyle.
Bal bal.
Bal tabii öyle bir şey verdi az önce.
Bala bala.
Şu an üç yüz altı veriyor.
Kalitesi düşmüş.
Gitgide daha mı az veriyor biz satıyoruz diye.
Sürekli mesela aynı arı yapıyor ya, acaba ilk bal farklı mı?
<laughs> Aynı arı yapıyor.
Neyse onu bir üç yüz altı aklınızda tutun. Bir dahakine bakarız. dokuz yüz doksan bir oldu yine bakayım.
Aynı arı yapıyor ya. <laughs>
<clears throat>
Adam beş tane arı topladı oraya. Biraz ağaç kesiyorum.
Ben
Tamam.
İhtiyacımız var sanırım.
cam almasaydık şey o kereste kesici alacaktım ya.
Bu küçük civciv çıkacak ya.
Ama mecbur alıyoruz.
Orada bir tane yumurta vardı hazır.
Hı.
O küçük civcivi direkt e, diğer kafese alalım.
O
Diğer kafesi yapalım.
Neden?
Ayıralım yani, anladın mı? Diğer taraf bizim karımız olsun.
olabilir.
Her zarar mı hesaplayacaksın?
Kar zarar hesaplayalım. Tavuk, tavuk bize ne kadar bırakıyor?
Ben biraz odun kestim, getiriyorum sana şimdi.
Mantıklı değil mi?
Olabilir. Her halükarda dolacak sonuçta o şey kümes.
E tabii canım.
Bu makineyi böyle bırakıp gidiyorsun ya. O benzin yiyor. Zaten az var.
Ama benzin dediğin iyi bak. Arabanın benzini yokmuş. Alayım.
Makinede de kalmadı.
Aha ananas. Al baba.
Ah bitti işte.
Bizim bir tane bidonumuz var değil mi?
Nasıl bir tane bidonumuz var?
Bidon bir tane mi var?
Şu an bir tanesi burada takılı.
Yo, bir sürü var.
Nasıl bir sürü var lan?
Ha bidon bir tane var, bir tane var. Su bidonu dedin sandım ya.
Ne anladın acaba? <chuckles> Kova o kova.
Ya aynı şey yani. Aynı zımbırtı aslında da.
Biz de farklı
Kaç tane cam, cam alayım?
Hı?
kırk tane cam alayım mı? Yeter mi?
Yeter herhalde.
Bence de yeter.
Kaç tane gidiyor bir taneye?
kırk tane çok. Bence iyi yani. Bir sonraki yaptığımızda da yeter yani. İyi bence şu an.
Tamam bir tane de bidon alıyorum. Onun içine şey yaparım.
iki yüz gitti. Vey.
iki yüz ise iyi ya. iki yüze kapattıysak.
Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Lüks masa testeresi yedi yüz elli dolar. Yetiyor.
Yetiyorsa yapıştır.
Bu çok yavaş ya.
Ya da ya da bir tane küçük römorku var.
Ruhumuz daralıyor bunda.
Bir tane de küçük römork var.
Küçük taşımaya mı?
Aynen. Ama bence makine daha iyi ya.
Hızlı kessin daha iyi ya.
Makine yapıştırıyorum abi.
Aynen.
Yapıştır.
Bir tane de bidon.
Elle bir şekilde taşınıyor yani.
Çok iyi ticaret yaptık.
<clears throat>
Pazarlık yapamıyoruz mu ya?
Yok maalesef. Şimdi bidonu aldığımızda içi dolu olsa.
Keşke. Boş bidona kaç para veriyoruz?
yirmi beş.
Eh.
<clears throat> Lan şöyle benzinliğe kadar gider araba.
O kadar mı yok?
Yani sona yakın şu an.
Ben buralara kalas koyuyorum. Sadece camı kaldı.
Makinanız geliyor. Rahat olun.
Aa bu arada ben yarın işe gideceğim ha.
Sabah mı?
He.
Evet.
Eyvah. Daha sabaha kadar oynardık be.
Hı hı. Ne demez.
İşten gelince uyursun.
Araba ters döndü abi.
Çıkalım da ben gideyim. Yatayım uyuyayım. Yoksa yarın yayın açamayız. Gerçi işe de gidemem doğru.
Yarın işe gidemezsin.
O yüzden çıkalım.
Bir de mesai mesaiye gideceksin.
Evet.
Lan para mı bitti? Aha.
Hepsini harcadın mı? Benzin mi alamıyorsun?
Evet, benzin arabaya doldurdum. Bidona
Tamam, arabayı doldurduysan sıkıntı yok.
Yayını kapatıyorum.
Tamam.